Uyuma tertip. Kapıyı açar açmaz geçir şu çuvalı kafasına.
İş bitmiş tertip. Baksana nasıl gülüyorlar içeride.
Ne gülüyorlar mı?
Kahkahaları duymuyor musun? Yandın sen, gitti kız.
Gitti mi?
Kesin vermişlerdir Dilek'i o herife.
Veremezler. Dilek beni seviyor.
Sevseydi evlenir miydi başkasıyla?
Evlenemez. Kimseye kaptırmam ben onu. Hadi git kır şu kapıyı.
Ya kırayım da beni hapse alsınlar değil mi? Sen kır.
Sen kıracaksın hadi, sana emrediyorum.
Sen bana emir veremezsin.
Saklan çabuk saklan.
Kim var orada?
Miyav, miyav.
Ha, ben de yuttum. Kim var orada diyorum. Çabuk çık oradan. Yoksa polise haber vereceğim.
Verme Dilek. Benim ben Halis.
Biziz Dilek, sakın polis çağırma.
Aa, siz ne arıyorsunuz orada tertip?
Seni kaçırmaya gelmiştik Dilek.
Ne?
Vallahi Dilek ben de bu çuvalı kafana geçirecektim.
Uydurma böyle gibi. Ne çuvalı hadi.
Yalan mı? Hadi. Bağırsa sık gırtlağını demedim mi?
Sen dedin hadi.
Al şu çuvalı.
Çıldırdınız mı siz be?
Sen kimsin de benim kafama çuval atıyorsun hadi.
Şşt! Biraz yavaş olun. Annem şimdi yattı.
İçeride mi o herif?
Hangi herif?
Seni isteyen herif. Oradaysa çabuk söyle gelin kırayım ağzını burnunu.
Saçmalama tertip. Annemle benden başka kimse yok. Biraz televizyon seyrettik. Şimdi ben de yatacaktım.
Gel dışarı o zaman. Seni kaçıracağız.
Delirdiniz mi siz? Hadi şimdi doğru evinize gidin. Bak vallahi Davut Usta'ya telefon ederim sonra.
Telefon etme Dilek, gidiyoruz. Yürü tertip. Yürü. Yürü.
Haber vermeden hiç böyle bir şey yapmazdı mı çocuk Ulviye? Ne oldu dersin?
Bilmiyorum Davut, en iyisi karakola gidelim.
Gidelim Ulviye. Başka çare yok.
Beni de merakta bırakmayın enişte, bir şey öğrenirseniz arayın.
Ararız kızım ararız, sen içeri gir.
Sen de adam mısın be? Bir kız bile kaçıramadın. Hadi doğru evine.
Gitmeyeceğim, bana ne? Bu saatte eve gidersen babam beni döver. Ben de geleceğim seninle dükkana.
Gelemezsin. Seni orada görürse beni de döver.
Dövsün bana ne? Eyvah babam!
Kaçalım tertip.
Halis!
Dur! Durun olduğunuz yerde. Durun dedim size kafasızlar. Koşturtmayın beni gece vakti peşinizden.
Halis, nerelerdeydiniz yavrum, çok merak ettik.
Ne o çuval öyle Dumkov? Ha? Hırsızlığa mı çıktınız yoksa?
Yok baba, ne hırsızlığı?
Tertibim kız kaçıracaktı anca.
Ne?
My God!
Yalan söyleme hadi.
Al! Sen sus bakayım. Sen konuş kafasız. Kimi kaçıracaktı bu?
Dilek amca evden çıkınca kafasına bunu geçirecekti.
Dolaveta, siz aklınızı mı kaçırdınız?
Sen de bana yardım edecektin hadi.
Al! Bela mısınız siz benim başıma? Söyleyin bakayım. Hanginiz hanginizi ayarttı? Sen mi onu, o mu seni?
O beni ayarttı amca.
O beni ayarttı baba.
Dur Davut, bu da olmaz şimdi sokakta. Bütün bunları evde konuşuruz. Hadi yavrum yürü. Yürü.
Yürü hadi. Yürü.
Yandım yandım katilime, küsmüşüm kör talihime.
Ben de yanmışım eserime. Gel anam seni bir kere öpeyim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar koçum.
Merhaba kız kapıcı. Yandım yandım katilime. Ay. Küsmüşüm kör talihime.
Helal olsun efendim. Keyfiniz yerinde maşallah.
Yerinde koçum yerinde. O hırsızdan kurtulduk çok şükür. Yanmış
yandım katilime. Küsmüşüm kör talihime.
Maşallah efendim maşallah. Gece sefasından mı böyle?
Gece sefasından komşu bildin. O şerefsizin gidişini kutladık eserimizle. Nasıl? Rahatsız etmiyoruz inşallah.
Aman efendim estağfurullah. Yalnız Şengül Hanım detone oluyorsunuz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Sol, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol.
Kız şöyle mi hoca? <coughs> Yandım yandım katilime.
Evet efendim yandım yandım.
Rezalet efendim. Siz de bu pavyon şarkıcısı kılıklı kadına uyuyorsunuz.
Ne o kız? Gıcığın mı tuttu gene beni görünce? <laughs>
Tuttu efendim. Gece vakti sokak ortasında şarkı söylenmez ki.
40 yılda bir söylüyoruz kız, ne var yani? Yandım yandım.
Kes ablacığım. Daha fazla şişirmeyelim vatandaşın başını.
Aman efendim ne sakıncası var. Kulağımızın pası gidiyor.
İşte değil efendim. Tıpkı eşek anırması gibi.
Ay Ayla Hanım lütfen.
Sana güzel mi söylüyorum kız hoca?
Muhteşem efendim. Derslerin faydaları hemen belli oluyor.
Buldunuz mu ustam?
Bulduk gözüm bulduk.
Şükürler olsun, nereye gitmiş abla?
Sabırlı ol Ayşeciğim, eve gelince anlatırım.
Kız ne oluyor anlayalım.
Hayırdır ustam?
Hayır gözüm hayır. Bizden izinsiz evden kaçtılar.
Hiç yakışıyor mu evden kaçmak koçum sana?
O kabahatini biliyor efendim.
Orada burada gezeceğine al orgunu gel evladım çalışalım biraz.
Ben orada burada gezmiyorum Sabri Bey amca. Kız kaçıracaktım tertibimle.
Anam kız mı kaçıracaktı?
Sen kes konuşmayı. Dumkov.
Ne diyor efendim anlayamadım.
Kız kaçırmaya gitmişler efendim öyle diyor.
Aa ne ayıp.
Ha nein efendim, öyle bir şey yok. Çocuk işte saf saf konuşuyor.
Kaçıracaktım bana ne? Seviyorum ben onu.
Seviyormuş işte kız. İlişmeyin çocuğa, günah ha.
Siz onu bir okutun efendim. Bir de güzel kurşun döktürün.
Hariçten gazel okuma koçum. Onlar ne yapacaklarını bilirler.
Tabii efendim, benim üstüme ne vazife? Buyurun.
Hadi yürüyün bakayım hayırsızlar.
Aç kapıyı Ayşeciğim, geliyoruz.
Açıyorum abla.
İyi geceler efendim. Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler komşu.
Canım abicim geldim demek tak. Bütün gece yolunu götürür. Ben sensiz yaşayamam canım.
Uzak dur birader, yaklaşma.
Canım abicim affet. Ben ettim sen etme, ver elini öpeyim.
Öpme, istemem.
Ay dur kız, ne yapıyorsun, Allah canını almasın.
Öpeceğim Şengül Hanım. Böyle bir adamın eli değil, ayakları bile öpülür.
Uzak dur birader, uzak dur birader. Cız mız yap. Şimdi alacağım seni ayağımın altına. İyi geceler komşu.
İyi geceler efendim.
Abicim, canım abicim.
Ne oldu Cafer?
Ay, ne olsun Gül. İçim acıdı vallahi. Adam katilin ayaklarına kapandı.
Kim, Sedat Bey mi?
He. Ya insanda biraz utanma olur be. Of of. Ay başlayacağım katiline de tak takına da. Adamı rahat uyutmadılar be.
Aman dur, çekiştirme şu yorganı Cafer.
Kaçma Gül kaçma, sokul bana sokul.
Ne diyor bu yine be?
Ama bu sefer doğruyu söylüyor Gül. Sen de çok uzaklaşıyorsun benden. Yaklaş bakayım biraz şöyle.
Üf, aman rahat dur Cafer. Hem senin uykun yok muydu şimdi bir kuşun lafıyla?
Olsun. Oy.
Rahat dur Cafer, rahat dur.
Dur Gül.
Ne oldu Sedat? Konuşabildin mi katille?
Ne gezer Serpil. Ağzımla kuş tutsam kendimi affettiremiyorum.
Ama çok acele ediyorsun sen de. Sıcağı sıcağına olmaz. Bekle biraz, adamın sinirleri yatışsın.
Bekleyemem Serpil. Vücudumun kimyası değişti, anlamıyorsun. İntihar edeceğim vallahi ya.
Öf, neler söylüyorsun sen Sedat, delirdin mi?
Ay anne ne var, ne bağırışıyorsunuz gece vakti?
Bağırmıyoruz kızım, konuşuyoruz, görmüyor musun? Baban şu ölümlü dünyadaki son sözlerini söylüyor.
Ne?
Sen babana bakma kızım, sinirleri bozuk biraz. Hadi yatalım Sedat, sabah olunca kendini daha iyi hissedeceksin, inan bana.
Gelemem Serpil. Benim artık ne sabahım ne gecem, ne doğru dürüst bir işim ne de hayatta bir umudum var artık.
Ay çocuk gibi konuşma baba, tecrübelisin, elin ayağın tutuyor. Başka bir iş yaparsın.
Ha, gerçekten öyle Sedat, senin gibi adama iş mi yok?
Anlamıyorsunuz kardeşim, ikiniz de anlamıyorsunuz beni. Hangi iş eski işimin yerini tutabilir ha? Şimdi Başkan Bush gelse, hadi Sedat'cığım gel sen benim ekonomik danışmanım ol dese bile... <laughs> canım abimin yanımdaki kadar mutlu olabilir miyim?
Yapma baba, o zaman da durmadan sızlanıyordun bu adam beni canımdan bezdirdi diye.
Hem götüreceğin kadar götürdün Sedat. İstesen kendi işini bile kurabilirsin.
Kuramam kardeşim, kuramam. Artık ben bundan sonra kursam kursam bir dar ağacı kurarım. <laughs> İskemleye de bir tekme. <laughs> Ya her şey bir yana, kirli bir çorap gibi bir köşeye atılmayı yediremiyorum kendime. Ben buna layık adam mıyım ya? Bana yazık değil mi? Hani götürmüşsek biraz ne olmuş yani? <laughs> Biz bu vatanın evladı değil miyiz? Benim de bir şerefim var ya.
Yandım yandım katilime.
Sus kız sen de got got got. Aa, zaten kafam Bozuk.
Ne oldu ablacığım? Niye kafam bozuk?
Ay bir de soruyor musun kız katil? Rezil ettin adamı herkesin önünde. Ay acıdım vallahi.
Böylelerine acımayacaksın ablacığım. Ağlasa, zırlasa, ayaklarıma kapansa af yok. <laughs> Görsün vatandaşa kelek neymiş.
Bu yaptığınız çok fena bir şey. Bir daha duymayacağım.
Tamam abla, yapmazlar bir daha. Baksana ne kadar korkmuşlar. Halis al bir yudum su iç.
Bırak kızım. Su falan yok. Bu sefer bir temiz sofrayı hak ettiler.
Dur Davut, dayak hiçbir şeyi halletmiyor. Bu ikisine de uygun bir ceza vermemiz lazım.
Bunlara verilecek en uygun ceza bu Ulviye. Bir daha bu evden adını dışarı atmayacaksın, tamam mı? At da göreyim.
Atacağım, bana ne? Bak nasıl atacağım eline.
Oğlum! Nasıl konuşuyorsun babanla ha? Gebertirim seni.
Allah aşkına dövmeyin işte, hatırım için.
Karışma kızım, konuşuyoruz burada.
Ay Davut, bu nasıl konuşma böyle? Ayşeciğim sen de girme araya lütfen. Bu mesele çok ciddi. Halis, niçin karşılık veriyorsun çocuğun babana?
Veririm, ne var? Nasıl hapsedecek beni evde? Bağlayacak mı yoksa belki be?
Sensin be. Tövbe.
Bağla, bağla hadi bağla.
Halis sus evladım, gene kızdıracaksın babanı.
Sus tertip, şimdi dayak yiyeceğiz senin yüzünden.
Sen karışma hadi. Dilek'i kaçır diyen sen değil mi?
Ekmek çarpsın, öyle bir şey söylemedim amca.
Yemin yok demedim mi ben size? Kırarım kemiklerinizi.
Dur Davut, hani konuşuyorduk?
Çat çat cevap veriyor ama Ulviye. Baksana şuradaki dile.
Halis sen de tut biraz çeneni evladım.
Bana bak hayırsız. Sen de bundan sonra bu kafasına yardımcılık edersen kendini doğru köyde bulursun. Tamam mı? Duydun mu dediğimi?
Duydum amca.
O zaman görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu.
Şşş Davut, yavaş, apartmanda herkes uyuyor.
Uyurlarsa uyusunlar canım ha.
Annemi dinle baba. Ne bağırıyorsun gece yarısı öyle mel gibi?
Hayır, ne dedin sen?
Lütfen Davut, öyle demek istemedi.
Daha ne diyecek Ulviye?
Halis sus biraz evladım, al su iç.
İstemem su falan.
Zıkkım iç. Dumkov.
Seviyoruz diyoruz, anlayan yok. Tutacağım bir araba.
Araba mı? Ne arabası?
Taksi ne var? Koyacağım Dilek'i içine. Doğru ormana öyle yumuşak yumuşak.
Tövbe yarabbim.
Neden böyle şeyler söylüyorsun yavrum? Korkutuyorsun bizi.
Utanmıyor musun Dumkov? Türk çocuğu öyle şeyler yapar mı?
Yapar. Bana ne? Sonra da evleniriz. Alırım bir yaylı yatak. Zıp zıp ne tatlı.
Hasbinallah.